Bu ne, bu ne ses pezevenk bak amına kodum çocuk geliyorum oraya bak bak bak. Ne oluyor lan burada? Aa!
Selamünaleyküm kardeş. Nasıl kardeş? Yeni evim nasıl? Öğrenci evi. Ee, sıfır artı bir. Çok kaliteli. Bunlar yalıtım komple. Ev sahibi dedi kesinlikle üşümezsiniz dedi. Şu an kesinlikle götüm donmuyor. Yani İstanbul'da öğrenciye en fazla bu kadar değer veriliyor. Bakın zaten önceki kalan öğrencilerden hatıra bunlar. Hayatımla oynama, senin geleceğine dans ederim. Bu ne amına? Bunu kim yazdı lan?
Pencereler güzelmiş yalnız biraz kapanmıyor gibi ama.
Evet. Ya onu yaptıracağız ya, yaptıracağız. E işte parkeler falan değişecek. Halledilir o yani. Bu tarih falan. Ben de atacağım bir şeyler de işte, işte pa- para yok. Boya alacak para yok amına koyayım.
Peki,
Onu boş verelim. İşte sonra ne göstereyim, bu kadar amına koyayım. Başka bir şey yok.
peki nereye sıçıyorsunuz?
Buradan bırakıyorum aşağı doğru kayıyor gidiyor.
Ee,
Ee.